Diyor. Deniz sigortası şirketinin sponsorluğunda sahneleyebilirsiniz diyor.
Aynen öyle.
Fırtına oyunu Shakespeare'in bir oyunudur. Bir deniz kazasında e, batan bir gemiden kurtulan yolcuların bir adaya çıkmalarını anlatır. E, yani dolayısıyla e, yani kültüre sermayenin el koyması sürecini yaşıyoruz. Onu tartışalım. İkinci bölüme e, gel- geldiğimizde onları tartışmamız lazım. Şimdi e, Ayhan dostum e, Mark, Marksizm'den söz etti. Marksizm on dokuzuncu yüzyılda e, bir toplum e, tanımı getiriyor. Bir toplum yapısı e, yapısını e, öneriyor. Buna göre toplumun yapısı temel olarak insanların ihtiyaçlarını karşılamak için e, yaptığı üretim sürecine e, dayalı olarak oluşuyor. Yani üretici güçler dediği, Marx ve Engels'in üretici güçler dediği makineler, teknik, yani ihtiyaçlarımızı karşılamak için yaptığımız işler, üretici güçler bir üretim ilişkileri oluşturuyor. Yani tarım toplumunun, yani toprağı işleyerek elde, ihtiyaçların elde edildiği toplumla diyelim işte makina, sanayi toplumunun makinalarla, enerjiyle çalışan makinalarla e, üretimi sağlayan toplumun üretim ilişkileri farklı oluyor. Yani buna dayalı olarak günümüzde de işte artık e, yapay zeka falan filana dayalı bir e, tekniğe dayalı, teknolojiye dayalı bir üretim sürecinin üretim ilişkileri farklı oluyor. E, ve diyor ki ya toplumun temel yapısı buna dayanır. Üretim, üretici güçler, üretim ilişkileri, bunlar belirler toplumun yapısını ve bunun üstünde de buna bağımlı, bunun biçimlendirdiği hukuk, devlet, siyaset, felsefe, bilim, sanat, edebiyat, kültür, yani kısaca dar anlamıyla kültür dediğimiz bütün değerler e, oluşur. Buna üretici güçler ve üretim ilişkileri altyapı diyor, e, kültürel kısmına da üst yapı diyor Marx, Marx ve e, Engels. Yani işte bu dini, ideolojiyi, e, yaşam biçimini hepsini kapsayan bir e, üst yapı e, ortaya çıkıyor. E, ve tabii e, Marx'ın söylediği en önemli şeylerden biri de şu. Bir toplum, tabii e, şeyi biz aslında atladık. E, hani uygarlıkla birlikte devlet çıktı filan dedik ama orada bir de sınıflar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani yöneten ve yönetilen e, ayrımı ortaya çıkıyor. Orada bir de din ortaya çıkıyor. Yani aslında din insanın kutsal arayışı var. Çünkü insan e, merak eden, düşünen bir e, varlık olduğu için e, özellikle de ölüm karşısında e, çok e, Çözümsüz kaldığı için sürekli e, yollar arıyor ama din uygarlıktan önce yok. Uygarlıktan önce mitler var, kutsallar var, kutsal şeyler var ama din örgütlü bir e, inanç sistemi olarak işte Mezopotamya'da doğuyor. Yani işte Babil'de aynı zamanda üretimin bir parçası olarak doğuyor. Tapınaklar o üretilen fazla ürünün depolandığı, dağıtıldığı, korunduğu yerler olarak gelişiyor ve işte orada üç tane sınıf ortaya çıkıyor. Bir, üretenler, yani çalışarak e, o ürünü, buğdayı, arpayı yetiştirenler. İki, onları denetlemek için e, dinciler kesimi, rahipler ve tapınak e, çalışanları ve de e, üçüncü olarak, birinci olarak da yönetenler sınıfı. Yani kral, askerleri, savaşçıları gibi. Sınıf ortaya çıkınca işte din de bu sınıfsal bölünmeyi bir bakıma e, yatıştırmaya çalışan, e, meşrulaştırmaya çalışan bir ideoloji olarak karşımıza çıkıyor din ideolojisi. E, dolayısıyla uygarlık süreci sınıflı bir e, toplum süreci. Yani işte orada tarım toplumunda köleci dönemi var, tarım toplumu feodal dönemi var. Yani her seferinde e, sınıflara ayrılmış bir e, toplum. Kapitalist topluma geldiğimiz zaman e, kapitalist toplumda da e, sermaye sınıfı, işçi sınıfı var ve işte onların arasında yer alan ara kesimler, küçük burjuvalar dediğimiz ara kesimler var. E, dolayısıyla burada Marx bu üretim ilişki ve üretim güçlerine bağlı bir toplum yapısını tarif ederken şunu da söylüyor. Bir toplumda egemen olan kültür, yani egemen hukuk, ideoloji, sanat, edebiyat, din, egemen sınıfın değerlerini ve düşüncelerini yansıtır. Yani topluma egemen olan sınıf aynı zamanda kültüre de egemendir diyor. Ama bu bunu şöyle de e, tabii yumuşatmaya çalış, çalışanlar var. Raymond Williams diyor ki bunu diyelim ki kapitalist bir toplumda kültürün bütünüyle işte orada burjuva sınıfı hakimdir. Bütünüyle burjuva sınıfının güdümünde olduğunu da söyleyemeyiz diyor. Çünkü e, işçi sınıfı da halk dediğimiz e, kesimlerde o kültüre kendi e, katkılarını yapıyorlar. Yani bütünüyle egemen sınıfın kültürü o toplumu kuşatıp ele geçiremiyor. Zaten öyle olsa e, değişme olmaz, tarih olmaz. Yani e, bunların denetiminde ve egemenliğinde sürer giderdik. Mesela bugün burada bulunduğumuz diyelim ki Şahkulu dergahı, dergahındaki kültür, Şahkulu dergahının temsil ettiği ve taşıdığı kültür, diyelim ki Osmanlı zamanında, özellikle Osmanlı'nın son döneminde baskılanan egemen egemen kültürün, egemen sünni kültürün e, yok etmeye çalıştığı bir kültür ama kendisini korumayı, bugünlere taşımayı başarıyor. Çünkü aynı zamanda e, toplum, sınıflara bölünmüş toplum aynı zamanda sınıf savaşlarının e, yaşandığı toplum. Sınıf savaşının sürdüğü, kesintisiz sürdüğü bir toplum. Kaldı ki e, Almanya'nın e, on altıncı yüzyılda e, işte reform, reform döneminde on beşinci yüzyılda büyük din savaşları var. Büyük din savaşları var. E, Engels bu din savaşlarıyla ilgili yorumunda diyor ki bu aslında din e, kisvesi altında bir sınıf savaşı diyor. Yani ezilen köylülerin, feodal sınıfın baskısı altında ezilen köylülerin dini kendilerine bir bayrak edinerek ayaklanmasıydı. Nitekim e, Martin Luther'le Thomas Münzer arasında büyük bir e, ayrım ortaya çıkıyor. Başlangıçta ortak yola çıkan dinde reform ve özgürlük arayanlar sonra Münzer'in emekçi köylülerle birleşmesiyle Martin Luther onun katledilmesine yönelik açıklamalar yapan birine dönüşüyor. E, o Engels'in o Köylüler Savaşı kitabı da çok e, önemlidir.